Hoş geldin Betül.
Hoş buldum.
Adana'dan geliyorsun. Ee, bir aylık evlisin, çok yeni ve vajinismus hastasısın. Ee, bir seansta vajinismusu yendin.
Evet hocam. Evet hocam.
Ee, peki vajinismus hastası olduğunu, e, o yanlış soru oldu. Vajinismus hastası olduğunu demeyelim de, vajinismus hastalığını evlenmeden önce biliyor muydun, duymuş muydun?
Duymuştum ama içeriğini bilmiyordum tam anlamıyla.
İçeriğini. Hı hı. Evlendin, baktın, sıkıntı var, ilişkiye geçemiyorsun. Ee, araştırdın, ben vajinismus hastasıyım dedin.
Araştırmalarım sonucunda aynen.
Peki bu aşamada e, neler yaptın? Bulunduğun yerde tedavi denedin mi? Ya da eşinin tepkisi nasıl oldu?
Ee, bulunduğum yerde denemedim.
Hı hı.
Ee, direkt girdiğimde zaten sizin videolarınızla karşılaştım.
Hı hı.
Ee, videolarınızı dinleyince, eşim de dinleyince ikna oldu. O şekilde sizi bulduk.
Hı. O zaman eşin de zaten e, destekledi bu süreci, tedavi sürecini en azından.
Aynen. Bu, aynen. Başlangıcı, başlangıçta geçer dedi. Hani doktorluk bir durum yok diye düşündü ama sonrasında işin ciddiyetini o da anladı.
Hı hı. Ha. Kısa sürede anlamış çünkü erkeklerin çoğu e, süreç e, hem bana gelen hastalardan hem arayan hastalardan duydum.
Hı. Evet.
Hani süre iyice birkaç yılı bulmadan işte tedaviye çok gerek olmadığını ya da kendi kendilerine üstesinden gelebileceklerini düşünüp tedaviyi biraz ertelemeye meyilli oluyor eşler.
Evet. Evet. Evet hocam.
Ama e, senin eşin
Ama bu videolar e, neticesinde aslında e, etkilenme olmuyor değil. Yani çok fazla etkilenme oluyor.
hı hı,
Erkekler de bu durumdan etkilenirler.
hastalık olduğunu anlıyor.
Has, yani hastaların eşleri de bu videoları aslında dinleyerek daha çabuk ikna olabilirler. Yani ben de öyle oldu çünkü.
Değil mi? Yani
Gerçekten özellikle bu ağladığımız bir video vardı. Çok duygulanmıştınız. Üç bayan vardı. Çok uzun, dört müydü?
dört bayan, <laughs> dört,
Çok uzun yıllar boyunca vajinismusla yaşayan, bu hastalıkla yaşayan ve e, bunun yani büyük ihtimal bu omuzlarında büyüktür hocam.
yirmi yıllık bir hasta vardı. Evet. Evet.
Yani çok uzun bir süreç, yani bir ömür geçmiş.
yirmi yıl, evet. Aynen öyle.
E, bu çok etkileyiciydi.
Yani sen, <laughs> evet.
Özellikle ilk bunu dinletmiştim. <laughs> Eşim dinleyemedi bile.
Senin yaşındaki birisi için değil mi? Bir ömür.
Evet.
Evet, bir ömür geçmiş gerçekten. Ee, yani onun gibi gerçekten çok dramatik hastalar geliyor. Hastalığın adını bile bilmiyor.
Evet.
Yıllar sonra tesadüfen, evet tesadüfen karşısına çıkıyor bu hastalık.
Gerçekten bilinmiyor hocam.
Ee, bu hastalıkmış ve pek çok insan bu problemle aslında mücadele ediyormuşu o zaman anlıyor. O zaman işte eşi belki farkına varıyor, kendisi farkına varıyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bu yüzden sen dedim hani bir ayda gelmişsin, gerçekten çok hızlı. Hem sen kendin kendi adına hani bu hastalığın farkına varmışsın ve eşin de E, bu bir ay çok kısa bir süre.
Evet. Evet.
E, çoğu vajinismus hastası için e, ikna olmuş ve seni destekledi, buraya kadar getirdi.
Evet. Evet.
Sen inandın ve bir saatin, bir saatlik çalışmanın sonucunda <laughs> evet.
Ve aynen. Bir saatlik çalışma sonucunda başarılıyor. Yani kimse korkmasın. Vajinismus olan hastalara buradan sesleniyorum.
Evet. Şimdi şöyle oluyor, gelen hastalar her zaman bir, bir seansta bitirmiyor Esma.
Herkes bitirmeyebilir.
Evet, e, sen şimdi
Çünkü vajinismusun dereceleri de var hocam. Belki.
dereceleri var, inanması gerekiyor, bana inanması gerekiyor, kendisine ve eşinin de bu süreçte desteklemesi gerekiyor.
Evet. Doktora güven çok önemli. Evet.
Hani eş desteği zayıfsa belki hastanın evdeki ruh hali biraz daha hani çok iyi olmadığı sürece e, sürecimiz biraz yavaş ilerleyecek.
Evet. Doğru.
Evdeki sürecimiz burada hızlı olsa bile.
Kesinlikle.
E, burada hani üç ayağı var: sen, ben ve eşin.
Evet.
Tamam mı?
Evet hocam. İşbirliği halinde.
<laughs> Aynen öyle. Öyle olursa çok hızlı. Yoksa derece değil. Sen beşinci seviyede bir hasta da olsan yine bir seansta bitirirsin.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet.
Yani derece bizi etkilemiyor. Sen inanmalısın, bu hastalığı yenmek istemelisin.
Evet.
Eşin de senin arkanda olmalı. Tamam mı?
Kesinlikle öyle.
Peki seansa geldin, gittin. Dün seansımız vardı. Seansta herhangi bir e, zorlanman oldu mu?
Hayır, hiçbir zorlama ve acı hissetmedim.
Hı hı.
Yani gerçekten o kadar rahat ki bu kadar esneyebildiğini görmek beni şaşırttı.
Ve ağrı acı hissettin.
Ve ağrı acı hissetmeden bunu yapabildiğime inanmak, hem de bir saat içinde.
Hı hı.
Ee, yani müthiş bir duyguydu. <laughs>
Peki e, hastalara sen hep genelde mesaj verir misiniz diyorum. Sen mesaj vermek ister misin?
Evet.
Hem seansla ilgili, bu hastalıkla ilgili, tedavi süreciyle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı Esma?
Öncelikle kendilerine güvensinler, e, ve size güvensinler.
Evet, çok önemli.
Önemli olan doktoruna güvenmek.
Evet.
E, o güveni veriyorsunuz zaten hocam.
Evet.
Videolar da bu sebeple. Ha, bu videoları bizim çekmemizin sebebi de aslında bir başkasının evet yarasına merhem olmak gibi.
İnsanlar yardım.
Gerçekten çok etkili.
Evet, doğru. Evet, doğru.
E, başaracaklarına inansınlar, adım atsınlar. Zaten gerisi geliyor kendiliğinden.
Gerisi geliyor zaten. Aynen öyle.
Öyle hocam. Çok teşekkür ederim size.
Evet, ben de bu video için teşekkür ederim Betül.
Rica ederim hocam.
Adana'ya uğurluyoruz seni.
Teşekkürler.
<laughs>